Oo, bak yanında bir tane Brawl Stars paketi kazandım. Ender yeşildir. Yani yeşil renk. Yani yeşil. Bir tane Star Drop. Orta mavi Star Drop. Efsanevi de sarı Star Drop. O zaman hemencik yandaki o yandaki okun rengine bakarak anlayalım. Şöyle. Sarı mı? Evet. Açmak için sil. Şöyle. Leon, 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 Leon. Yeni karakter Leon. Sil hepsini, bakalım başka bir şey var mı? Yokmuş. Şöyle hepsini silelim. Başka bir tane daha türünü istiyorsanız yorumlara.